Sevgiden alacağım var, bırakma beni. Sevgiden alacağım var, bırakma beni. Aleykümselam. Elhacım hoş geldin kardeşim. Nasılsın? <coughs> Kevser hoş geldin kardeşim. Şükür kardeşim, sen nasılsın? Herkese iyi bayramlar bu arada. Vallahi Ela ben de iyi değilim kardeşim. Ne diyeyim bilmiyorum. Ah be Kevser, teşekkürler kardeşim. Ay ay. İyi bayramlar Ela. Öyle yani. Bakalım başka kimler gelecek. <clears throat> Ha bir de yayına sınırlandırma koymak istiyorum. Herkes şey yapmasın diye. Çünkü bugün pek iyi değilim. O yüzden böyle şeyleri çekemeyeceğim. Ne oldu abi? <clears throat> Ah be kardeşim boş ver. Kevser neyin var? <coughs> Boş verin kankiler ya. Hayat işte. Bayramın kutlu olsun bu arada. Teşekkür ederim Kevser kardeşim seninle. <coughs> Bakalım bugün kimler yok var kimler yok. Hayat bazen herkese eşit şartlarda oynamıyor maalesef ve insan yoruluyor bir noktadan sonra. Yani. Aman hava soğuk diye bunu şey yaptım da gerek yok ya. <clears throat> Teşekkür ederim Kevser kardeşim. Sorman yeterli, sağ olasın. Yeni gelen arkadaşlar <laughs> canları sağ olsun ya. Kimse abone olmasa da olur. Yani like atmasa bile olur şu anda. Şeyde değilim ben. Yani öyle şeyler söylemedim. Teşekkür ederim Kevser kardeşim. Düşünmen yeter, sağ olsun gerçekten. <coughs> Öyle bir açayım dedim ya. Biraz açayım. Sonra gideceğim. Yok. Aşk meşk meseleleri değil kanki. Hira hoş geldin kardeşim. Evet, uzun zamandır yoktun. Özlettin kendini. Aşktan dolayı böyle hüsrana, drama düşecek bir adam değilim ya. Ya düşerim de. Belli edecek bir insan değilim o durumu. Ay. Genç yaşında saçların ağırmış kardeşim. İçinde hasreti yaşatmışsın sen. Ah be, takma kafanı, iki günlük dünyada değmez. İki günlük dünyada umut mu kaldı? İçimdeki hasrete bir şans mı vardı? Aklım divane gibi dolaştım çöllerde. Kendimi kaybettim bulamadım illerde. Hasretin yüreğimi gizli saklı örter de ben beni bulamam. Tarifi yok bir şekilde. <clears throat> 3 yaşındayım, hayat seni erken yaşlandırmış. Evet, maalesef öyle kanka. Yapacak bir şey yok ya. Yani erken çökmüşüz, evet, onu biliyorum. Yapacak bir şey yok ama. Savaşmak lazım. Bir şekilde savaşmak, bir şekilde başarmak lazım. Değiyor. Of, of. Hayata kaç sıfır yenik başladığın ya da kaç sıfır önde başladığınla ilgili bazı şeyler ya. O yüzden bilmiyorum. Ya şu o zaman bilmek de istemiyorum. Veronica merhaba kardeşim, hoş geldin. Hı, aynen söylüyorum. Yok be kardeş. Boş ver. Ah be kardeş. Bilemiyorum. Evet arkadaşlar. İyi olmaya çalışıyoruz ya. Bayram herkese bayram olmuyor maalesef. O var. En kötü yaşadığım bayram bayramıdır. Fakat onlar işte. Ah be.
Olacaksın olacaksın. İnşallah. Bazen alıp başını gitmek ister insan. Kendini tırmalar yenmek ister insan. Kasvetin içinde savrulur insan. Yine de bulamaz kendini, yok olur insan. Yok güzel böyle yapıyorsun. Ah be Veronica. Daha da iyi olacaksın inşallah. Hepimiz inşallah. Rabbim hepimize iyilik güzellik versin inşallah. <clears throat> Edebiyata doyduk sayende. Ah be. Doğaçlıyorum böyle drama girdiğimde doğaçlıyorum, şiir şey yapıyorum da. Bazen saçmalıyorum. Kusura bakmayın. Bir vuslatın içinde yüreğimi kaybettim. Yapayalnız gecelerde hasretinle boyun eğdim. Canım mısın benim ey can, hasret beni de diyor. Saçmaladım bak. Doğaçlıyorum ama ses fena değil bu arada. Yok sesim kötü onu biliyorum ya. Bu arada doğaçlıyorum. Ezberimde hiçbir şarkı yok. Doğaçlıyorum. Bazen doğaçlayınca saçmalıyorum. <clears throat> O yüzden maruz görün. Maruz görün kardeşler. Ay, ay. Abi aslında hiçbir şeyi benim umurumda değil ama bugün çok ağır. Bilmiyorum kanka ne olduğunu yavaş. Hayır be. Kim kötü demişse bir tarafını uydurmuş. <laughs> Ben kendimi biliyorum ya. Bir sesim şiire gidiyor benim de. Bilmiyorum. <clears throat> Hasretinle yandı ömrüm, bu nasıl bahar? Evet arkadaşlar. Kendim bildim bileli doğaçladığım için artık alışmışım ya. Stresten dolayı hiçbir şarkıyı ezberleyemiyorum. Ondan dolayı doğaçlama yeteneğim yani çok amatör bir şekilde gelişti. Selam Toy, hoş geldin kardeşim. Benim tek yeteneğim yazmak ya. Ben yazabiliyorum sadece. Yazma işinde iyiyim sadece. Şiir, şarkı, deneme, her türlü yazıyorum. Onun dışında pek bir vasfım yok. Abi bana keşke. İnsanları umursamamak gerekiyor. Ağzı olan konuşuyor kardeşim. Gerçekten konuşuyor. İnsanlar o kadar kalpsizleşmiş ki. İnsanların o kadar kalbi yok ki. O kadar duyguları bitik ki. İnan bana artık mutluluk nasıl dönüyor biliyor musun Ela? Yani bir başkasının kalbini kırarak mutlu olmayı deniyor insanlar ve bunu mutluluk zannediyorlar. Eski hoşgörü, iyi niyet, saygı bitmiş. Bitmiş. Herkes herkesten nefret ediyor. Herkes kendi cebinin derdinde, bencilliğinin derdinde. Kimse kimseye üzülmüyor, şey yapmıyor. O kadar acımasız bir dünyaya dönmüş ki O yüzden hiç kimseyi takmamak gerekiyor. Sonra iyi olmaya çalışıyoruz kanki. Hangi lisede okudun? Ben meslek lisesinde okudum kanka. Ben ne umursamıyorum. Hayat şartları insanları bu hale getirdi kesin. Kimileri karaktersiz o yüzden. Ya bilmiyorum da Boncuk hoş geldin. Ya bilmiyorum da bazen çok yoruluyorum. Abi kafana koydum, herkesi mutlu edeceğim. Ah be. BTSO. Eski adı İlhan Parseker, yeni adı Şehit Ömer Halis Demir Lisesi'nde okudum. Meslek lisesi. Evet, Bursa'da okudum. Liseyi Bursa'da okudum. Öyle yani. Kasvet yüklü bitiren. Abi hani benim bir tane kuşum. Biliyorum kanka. Allah rahmet eylesin. <clears throat> Biliyorum. Biliyorum gibi yani. Biliyorum. Neredeydi o ya? Batuhan. Hoş geldin kardeşim. Ben de yeni açtım zaten, 10 dakika oluyor. <coughs> Abi ben geldim. Casım. Casım hoş geldin kardeşim. Kankiler bugün biraz tatsız bir yayın olacak. O yüzden kusura bakmayın. Her zaman mutlu bir yayın açamıyoruz maalesef. O yüzden sıkılmamak için gidebilirsiniz. Öyle dertleşme, sohbet işte. Acemler İstasyonu'nun orada. Oh my god. İstasyonun oradaki. Şeyde değil mi ya? Çekirgeye çıkarken şeye çıkıyorsun orada değil mi? Orada Cumhuriyet Anadolu var. Ondan sonra Atatürk Lisesi var diyebiliyorum. Sorun yok abi. Hep destek olacağız cansın kardeşim. Evet evet orada. Aynen. <clears throat> Yani tam yerini hatırlamıyorum çünkü. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni biliyorum da. Her zaman Allah güç versin hepimize kardeş. Sevginin adı varmış, hasret yüklüymüş, kasvetini. Abi bizim mat sınavı yemin ederim çalışmayacağım. Ah be kardeşim çalış öyle deme. Bursa Anadolu Lisesi'nin arkasında kalıyor. Valla orada bir sürü lise var ya. Bilmiyorum tam ama duymuştum yani. Kafam beynim şu an yerinde değil, o yüzden şey yapamıyorum. Ay ay ay. Of ya. Kankiler, kankiler. <laughs> Yapmayın böyle şeyler.
Kardeşim çalışınca yaparsın be, ben sana güveniyorum. Kendini asla şey görme yani. Anladım. Tamam. Aradan giriyorsun, orada birkaç tane liste var diye biliyorum. Zaten oradakini diyorsun. Yani oradayız. Aa, yayın şimdi yakışıklı deyince akla bir ben mi bir Emre abi geliyor. Yok be kardeşim, yakışıklı deyince sen geliyorsun benim aklıma. Zayn hoş geldin. Kral hoş geldin. Abi aylar sonra merhaba. Ramazan bayramı <laughs> kutlu olsun senin de kardeşim. Özlettin kendini. İşte zamanla damlaya damlaya şu faturası. <laughs> Aynen kardeşim. Çok güzel espri yalnız bu. Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyisiyle kötüsüyle. İyi olmaya çalışıyoruz Zeyn kardeşim. Sen nasılsın? Senin profiller bir değişiyor. Kafamız da karışıyor. Abi erken kapatma. Vallahi kanka bilmiyorum da bugün çok fazla durmayacağım. Bursa'daki uluslararası tek okul bizim. Sen nerede okumuştun Zeyn? Sen evde yayın açarken hiç görmedim. Evde de bazen açıyorum ya. Bazen evde konuşamıyorum, bazen konuşabiliyorum. Ay, ay. Ama dışarıda rahat konuşuyorum. En rahatı dışarıda oluyor. Ben kanalın adını bile değiştirebilirim. Kanalın adını Garipler Kulübü yapacağım. Bir tane kendime slogan buldum. Emre Eren gariptir, garip kalacak diye. Bu sloganla yola devam arkadaşlar. Emre Eren gariptir, garip kalacak. <clears throat> Hatta o tarzdan bir içerik yazıyorum. Canlı yayınların dışında, o canlı yayın programı dışında bir içerik videosu olarak da çekeceğim. Oley ben de garip olacağım garipler. <laughs> Yakarsa dünyayı garip garipler yakar. Hayır be, Allah yüzüne gülerim ama. İnşallah kardeşim hepimizin. Abi bana fikir ve biraz korkuyorum ama. Ne için fikir vereyim kardeşim? Abi benim bir iş var. Ne işin var kardeşim? Yakarsa dünyayı garipler yakar. Hasretinin içi bahar, beni de görme. Körpe kaldım bu dünyada.
Kemik kadronun hepsi garip ah be. Bu garibanların yüzü güler mi? İçinde kasveti ömrü biter mi? Halsizim ruhuma sancı çeker mi? Ben beni kaybettim. Anlatma usta. Hoca proje ödevi verdi, onu bitmem. Tamam lazım. Tamam Toy kardeşim, görüşürüz, Allah'a emanetsin. Çok şok yani. Galatasaray deme sabah 6'ya kadar uyanık kaldım. Başım ağrıyor. Ah be kardeşim. Canımsın. Ah be, ben de efkarlandım gece gece. Efkarım birikti dolmaz içime. Bu kötü kaderi ben çektim yine. Ne kadar kötü sesliyim. YouTube'un kraliçesi moderatör hanım olabilir ama Instagram grubunun imparatoru benim. Oh my god. Demiş. Abi bilek kesmek. Ela, olumsuz böyle şeyler düşünme kardeşim. Böyle şeyler gerçekten iyi şeyler değil. Lütfen, lütfen, lütfen. Kötü şeyler konuşmayın, kötü şeyler düşünmeyin. Hayat her şeye rağmen yaşanabilir gerçekten. Bir dal sigara. Sigara kötüdür kardeşim. Sigara içmeyin, içemeyin. Yayında bile göstermiyorum. Bence fena iki yorum gitmesi çok az kaldı. Tamam kardeşim benim. Hadi git sen derslerini bitir gelirsin. Abi beni hatırladın mı? Aslan Yağız'la oyunlar. Vallahi kusura bakma ya, hatırlamadım kral. Oh my god. Kalbimde ağır yaralı bir kuş gibi. Kalbimde beni de bitir. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Okuyacağım hepsini. Ben kafam... Of of of. Ela kardeşim. Yani lütfen böyle şeyler deme. Lütfen. Allah'a dua et. Olumsuz konuşmayın. Gerçekten iyi bir şey değil bunlar. Ciddi anlamda iyi değil. Böyle şeyler yapmayın abi. Düşünmeyin beni. Ah be Batuhan. Sevginin adı varmış, yüreğimde yanarmış. Karga sesli bir Emre ortalığı yakarmıştır. <laughs> Aynen, çok komik. Bak ne güldüm. Arkadaşlar. Toy git dersini bitir öyle gel. Olayı bilmiyorum ki. Ben de abi Dalin sana bot al basmamış, hakkını yemişsin.
Elif, sen kimsin kardeşim? Eren Emre ne kadar da kafiyeli ismin var. Adım Emre ama soyadım Eren. Milletin moralini düzeltmek gerek. Kesinlikle. Elifçim, sen nereden tanıyorsun Dalin'i? Abi çok az kaldı demiştim ya işte. Evet. Tamam kanki. Araştırsın o yüzden. Neyi araştırayım kardeşim? Ah be kanki. Araştırdım, ben tanımıyorum onun. Kız sana iyilik yapmış. Bana iyilik yapmasın kanka. Ben öyle iyilik istemiyorum. Tamam. Ben bu şekilde iyilik istemiyorum. Çok düşürmüş mü ismini koyarken? Emre Belözoğlu Galatasaray'daydı eskiden. Onun adını vermişler bana. Fener'e gittikten sonra işte şey olmuş. Kevser ve Kasiyer'de kafiyeli. Ah be. <clears throat> Yüreğimin hasretini çekemedim ben. Arkadaşlar, maraton koşucusu gibi koşacaksın alemleri, ruhunla faciayı yeneceksin yazdım. Abi bana niye kızıyorsun? Ben sadece söyledim, ben abonenim zaten. Kanka abone olmana gerek yok Elif kardeşim, canın sağ olsun. Yani abonelik muhabbet değil de sana da kızmadım bu arada da. Ama ben yani sevmiyorum öyle şeyleri. 10 tane şey yapıyorsun bilmem ne. Ben şikayet ettim zaten. Bir bildirimi yaptım. Yani bildirim pazartesi sonuçlanır büyük ihtimalle. Yok be, daha keyifli şeyler var. Ah be. <clears throat> Oy, ay. <clears throat> Ne kadar Kevser abi ya da abla isim şüpheli ne desem bilemedim. Arkadaşlar, burada kimin kim olduğunu önemsemiyoruz ki. Yani burada bir tek beni tanıyorsunuz. Yani tanıyorsunuz derken benim yüzümü biliyorsunuz. Benim sesimi duyuyorsunuz. Bir ben gerçeğim. Onun dışında ben de baktığınızda kimin gerçek olduğu ile ilgili düşünmüyorum ki. Çünkü kimin gerçek, kimin ya da doğru kişi olmadığı nereden bilebilirim? Siz de bu konuları kafaya takmayın yani. Erkek ya da kadın, sen kimsin, senin adın bu mu? Yani bir şeyler değil. Abi yani bot basmamış, yedek hesaptan vermiş. Niye şikayet ediyorsun? Lütfen çek ya. Elif kardeşim, yedek hesaptan verdiyse YouTube zaten inceliyor, tamam mı? YouTube inceliyor, bir sorun bulmuyor, bir sıkıntı olmuyor. Ama gerçekten botsa ona göre işlem yapıyor. Ben kendi kanalımı tehlikeye atamam. Biliyorum abi, sadece ona göre atı kardeşim. Ah be.
Çünkü bana bir ayda 3-4 kere böyle saldırı yaptılar. Ondan dolayı. Sevemedim kömür gözlüm seni doyunca. Kız zaten bot basmadı. Sorun yok o zaman. Tamam o zaman sorun yok kardeşim. Arkadaşlar. Polemikler polemikler nedir bilmiyorum polemikler ama böyle şeyler konuşmayın lütfen, benim tansiyonum düşüyor. Bak böyle şeyler demeyin arkadaşlar. Çikolata. Ablanın Batuhan'cım. Batuhan kardeşimiz de genç kardeşimiz küçük. Evet arkadaşlar. Oy. Bir duruldum ya. Aşırı yorulmuşum. Her zamanki gibi. Emre Eren gariptir. Garip kalacak kardeş. Bunun adına bir şarkı yazabilirim bu arada. Emre Eren gariptir. Körken öğrendim de kasveti. Evet kankiler. Garip kalsak ne olacak? Biz bunu seçtik. Kardeşim siz garip kalmayın. Siz hep güzel yaşayın. Dalin haklı çıkarsa özür dileyeceğim mi? Sen de Dalin değilsen Elif. Ben de bir şey demiyorum kardeşim. Gerçek adınız ne bilmiyorum da. Yayın tek bende mi donuyor? Ah be, harbiden donuyor ya. Neden donuyor acaba? Bilmiyorum. Benim yayınlar böyle oluyor galiba. Evet arkadaşlar. Bence de donuyor. Bende de donuyor. Niye acaba ya? Bilmiyorum ki. Benim şeyde sıkıntım var. Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ay, ay, ay. Bil bakalım ben kimim? Zeyn. Hemen bildim bak, gördün mü? Yakışıklılığını kaldıramıyor ekran. Oh deme öyle kardeşim, deme deme. Deme. Aynayla aram iyi değil. Bende de donuyor arada. Ah be, üzüyorsunuz beni.
Neden acaba? Bir şey soracağım. Dur. Sebebini öğrenmek için soruyorum. Şu an YouTube'da abone sayıma bakıp bana söyler misiniz? Eğer bot saldırısına uğradık mı uğramadık mı? Genelde bot saldırısına uğradığımız zamanlarda bu oluyor. Ve eğer bot saldırısına uğradıksak aklımda bir Yağız diye biri gelmişti. O var. Bir baksanıza. Beni tanıdın mı dedi de. Benim aklımda kalan tek Yağız bot saldırısı yapan Yağız. İki defa. Anlamadım. 597 abi Yağız'ı. Ne Yağız'ı kanka anlamadım. Ah böyle deme kardeşim. 599 muyuz? Tamam o zaman. Abone saldırısı yok o zaman. Eminsiniz değil mi 599 olduğunu? Valla bazen geliyorlar. Bot atıyorlar. Ben de şikayet ediyorum. Evet abi inan bana. Tamam Zeyn, inanıyorum sana kardeşim. Bu abiden çok şey istiyorlar. Ah be kardeşim. Kankiler. Herkes ne ederse kendine eder de. Şu hayatta benim zoruma giden tek şey ne biliyor musunuz? İnsanlar gerçekten içlerinde kötülükten başka hiçbir şey beslememeye başlamışlar. İyilik nedir? Ya bilmiyorlar ya da iyilikten öte bir dünyada hep kötülükle baş başa kalmışlar. Bilmiyorum. Bazı zihinleri anlamakta zorlanıyorum. Anlamak bile istemiyorum çünkü. Ay, kaybetmek her zaman bakidir derler. Kazanmak çok zordur, hakidir derler. Hasretin kulvarı ömürlük mü derler. Kafayı yiyince anlarsın beni. Yok be. Saçmalıyorum işte. Sonunu bile getiremedim. Bir derviş, bir dervişin uğruna yanmışım hasret gibi. Kasvetin içindeki yalnızım derviş. Olmadı bak, bu da olmadı. Bazen benim duruyor. <laughs> Doğru abi işte. Dünya her zaman %100 iyi olmadı. Dünya savaşları arkadaş. Evet. Ah be kardeş. Bazen atıyorsun. Evet. Ama doğaçlıyorum zaten. Doğaçladığım için hep atma, hepsi atmak oluyor. Abi bence de o yayını tekrar aç, çok donuyor. Bundan önceki bayağı iyiydi. Arkadaşlar çok donuyorsa dediğiniz gibi yapayım. Yayını kapatayım açayım ben. Geleceğim birazdan. Çünkü O şekilde belki çözülür. Birazdan geleceğim arkadaşlar. Yayını kapatayım. Görüşürüz. Çünkü donuyorsa bir sıkıntı vardır. Yayını aç kapa yapınca şey olur. Hemen geliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.